Eyyubilere bir Kürt devleti diyebiliyor muyuz?
Eyyubilere Kürt devleti, şimdi Selahaddin Eyyubi ile ilgili kayıtlara baktığımız zaman Selahaddin Eyyubi ile ilgili birkaç tane önemli kayıt var, e, kitap var. E, bir tanesi Müferricül Kurub Fi Ahbar-ı Mülûk Beni Eyyub diye altı cilt olarak basılan bir eser var. Kahire'de basılan. E, yazmaları vardır çeşitli. Orada Eyyubilerin Kürt olduğuna dair kayıt söylüyorum. Bir de Elber Kışşami diye iki cildi bulunan, beş cilt olan ama iki cildi bulunmuş, diğer ciltleri kayıp olan bir eser var. Direkt birinci el eserdir. Selahaddin Eyyubi dönemine aittir. Ee, bir üçüncü eserde Üsame bin Munkız'ın Kitab-ı İtibar diye bir kitabı vardır. Basılmıştır. Onun hatıralarıdır. Ee, bu Şeyzer diye Humus yakınlarında bir bölge, kale bölgesi var. O kalenin beyleri bunlar. Arap bunlar. Selahaddin Eyyubi'ye de danışmanlık yapmıştır. Müşavirlik yapmıştır. Onun hatıralarını içeren bir eserdir. Önemli bir eserdir. Basılmıştır birkaç kez. Bu eser hem Arapçası basılmıştır hem Türkçesi ve İngilizcesi basılmıştır bu eserin. Bunlar şey kayıtları var. Bir de elimizde bir eser daha var. Süleymaniye Kütüphanesi Hekimoğlu Ali Paşa bölümü altı yüz doksan beş numarada olan Tarih-i Devletil Ekrat. Kürt Devlet Tarihi diye bir Arapça bir kayıt vardır. Eyyubilerin tarihini anlatır. Yani Eyyubilere ilişkin olarak vakainamedir. Ee, beş yüz yetmiş bir tarihinden altı yüz elli beşe kadar hicri olarak devam eder. O yılların vekainamesidir bu. Bu, bu tür kayıtlar var elimizde. Yani daha başka kayıtlar da tabii şeyde biliriz. Daha Osmanlı dönemine ilişkin. Bunlar ilk dönem kayıtlar. Ama Osmanlı dönemindeki kayıtlar da Mısır'da mesela Eyyubi dönemi Kürt devrinde şöyle oldu, bu böyle olduğu şeklinde açıklanır. O nedir? Hanedanın aslına göre. Mesela diyelim Memlüklerde e, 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 Memlükler dönemi iki bölümden oluşur. Bir Kıpçakların egemen olduğu, Kıpçak Türklerinin egemen olduğu hanedan vardır. Daha sonra bir de Çerkeslerin. Ona dair kayıtlarda da e, Kıpçak dönemi devrinde şöyle oldu, Çerkes döneminde böyle oldu. Bunun en bariz örneği Gelibolu'lu Mustafa Ali Künhül Ahbar sahibi beş cilt Osmanlı tarihi vardır. Onun Kahire üzerine bin beş yüz doksan dokuz tarihinde Kahire üzerine yazdığı defterdarken Mısır'da Halat-ı Kahire ve Adat-ı Zahire fi Ahbar-ı Mısır ve Kahire diye bir eseri vardır. O eserinde hep bu şekilde anlatır. O devirleri anlatırken işte Kürt devrinde böyle oldu, Çerkes devrinde böyle oldu, Kıpçak devrinde şu şekilde oldu diye böyle hep böyle bir izah eder. Bu şekilde böyle bir şey var. Çünkü hanedanlara göre şey edildiği için bir de Eyyubilerin e, E, şeyde Şirvan, Siirt Şirvan Beyliği, e, Hasankeyf vesaire o şeyde beyler Eyyubi soyundan geliyorlardı. Eyyubiler munkariz olduktan, olduktan sonra onun soyundan bazı kimseler, o soydan bazı kimseler bu bölgelerde mirlik ve beyliklere devam ettiler. Hasankeyf özellikle, Şirvan ve bir de Hizan Beyliği. Hizan Sipahit Beyliği de aynı şekilde. Bunlar Eyyubi soyundan geliyordu. Buna dair de elimizde kayıtlar var. Bu Eyyubi Beylerinin soyundan gelen Şirvan Bey'i yaklaşık olarak bin sekiz yüz yirmi beşte yazılmış bir kitap. Salih bin Hambudak'ın yazdığı kitabı Tevarihül Ensab diye orijinali Tillo'da Molla Burhan'ın kütüphanesinde olan eser. seksen beş sayfalık Şerefname'ye bir zeyl olarak yazılmıştır bu Arapça eser. E, iyi bir medrese tahsili olduğu için bu beyin kitaplarını Arapça yazmıştır. Burada kendi beylik ve çevresinin tarihini anlatır. O diğer bölgelerdeki bir kısım şeyleri de Şerefname'ye zeyl olarak, yani Şerefname'yi devam ettiren bir kitap olarak yazılmıştır. Bu eserde buna dair kayıtlara rastlar.
Şerefname.